Evde her tarafta, her tarafı mikrop hissediyorum. Çocuğum geliyor, adamım geliyor. Bunları banyo yapmadan içeri katmak istemiyorum. Bu duruma ne yapmam lazım?
Teyzemizin yardımcısı olsun ama o evde yaşayanların daha fazla yardımcısı olsun.
Karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Takıntılı biraz.
Oo, felaket.
Şöyle biraz değil mi?
Şimdi takıntılı düşünceler ve zorlantılı davranışlar sendromu diye tanımladığımız bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi bu insanlar bir fantazi dünyasında, bir hayal dünyasında yaşıyorlar. Bir kere gerçeklikten kopmuşlar.
Evet.
Onların bu dünyasında her şey ve herkes kirli.
Maalesef. Var böyle insanlar.
Var. Bunlar gerçeklikten kopmuş kişilerdir. Ve kendi oluşturdukları o hayal dünyasının içerisine beraber yaşadıkları insanları da çekerler. Ya arkadaş ben temizim, elbiselerim bak sen yıkadın. Hayır, sen kirlisin. Benim dünyamda herkes ve her şey kirli. Ve ne yazık ki o kadar kalıplayıcı ve müdahalecidirler ki beraber yaşadıkları insanlar hani artık yapalım da kurtulalım derler.
Zulüm altındadır. <laughs> Aynen.
Şimdi bizim yapmayacaklar.
Peki ne yapacak o insanlar?
Yapmayacaklar.
Hocam nasıl yapmayacaklar ama şeyi var, takıntısı var.
Şimdi şöyle yapmak, yapmak, ama tabii o destek alınacak.
Profesyonel bir destek almaları lazım.
Bu zaten bir hastalık. Bu bir böyle bir bozukluk değil. Bu tedavi edilmesi gereken bir hastalık ama bunun tedavisi de çok zor.
Değil mi?
Çok zor. Şimdi ne yapmış oluyorsun? Sen yaptığın zaman onun hayal dünyasına girmiş oluyorsun. Onun kurduğu o oyunun bir parçası olmuş oluyorsun. Bunun sonu yok. Bu çok yorucu, yıpratıcı ve ilişkileri bozan bir durum. Ha, ama yapmadığın takdirde de çatışma çıkıyor. Seni koltuğa oturtmuyor ya da o koltuğa oturduğun zaman o koltuğu silmeye, temizlemeye çalışıyor. Sıkıntılı bir durum. Biz terapilerimizde o kişiyi hayal dünyasından çekip çıkartıyoruz. Çünkü o hayal dünyası içerisinde olduğu müddetçe tedaviye de cevap vermiyor.
Doğru.
Evet.
Orada bir davranış bozukluğu var. Seda sende var mı böyle şeyler?
Nasıl şeyler?
Çocukların temizliğiyle ilgili sokağa çıktıkları zaman çocuklar eve gelince illa yıkanacaksınız.
Ben çok takıntılıyımdır.
Vallahi mı?
İnanılmaz takıntılı. Bütün arkadaşlarım da bunu söyler. Hani sokunan göze de hani çöp batar derler. Bu kadar hani şey yapma. Biraz da hani mikrobu alsın diye. Ama maalesef huylu huyundan da vazgeçmiyor. Ben biraz özenliyim bu konuda.
Evet.
Eyvah eyvah.
İşte özenlilikle titizlik arasında ince bir şey var, çizgi var.
Bana arkadaşlarım takıntı diyor. Bana göre takıntı değil. Olması gereken. Çünkü bu benim yapımda var. Onlar öyle alışsın. Öyle öğrensin. Ben öyle yetiştireyim. İleride iyisini yapsınlar.
Eyvallah, bu da bir tarzdır sonuçta. Biz için ölçü şu. Hayatla uyumumuzu bozuyor mu, bozmuyor mu?
Evet, anne için yani biraz yorucu olabiliyor.
Heh.
<laughs> Kişinin kendini yoruyor aslında bu.
Evet, dinlenmeyi beceriyorsanız problem yok.
Evet.
Ama sosyal ortamlara katılımınızı etkiliyorsa, geç kalmanıza sebebiyet veriyorsa, insanlarla olan ilişkileri olumsuz etkiliyorsa, gerilimler vesaire söz konusu oluyorsa ya da sizin ruh halinize ya da fiziksel durumunuza olumsuz yansıyorsa bu sürdürülebilir bir şey değil.
Doğru söylüyorsun. Evet, dönem dönem bunlardan birinden muhakkak feragat edip iç dünyanızda sorun yaşayabiliyorsunuz.
Evet.
Ya uykusuzluk ya bir yere yetişememek, doğru söylüyorsunuz.
Aynen. Aynen. Evet. Orada bir içimize dönüp o evin içine bir girip, hani gördüydük ya, o evi şöyle bir derleyip toparlamakta fayda olabilir.
Evet, son 2 senedir zaten biraz daha relakslattım kendimi o konuda.
Güzel.
Hocam ya.
Kapatabiliriz artık.
Hocam bu nasıl bir şey ya? Çok güzel şeyler oluyor burada.
Evet.
Bir saniye.
Vallahi <laughs>
İkisini de
Mis gibi
evet.
kapatıyorum.
koktu.
Ha, onu dur, onu kapatma. Şunu şuraya alsaydım.
Şeyimi getirdim. Şöyle yapalım.
Yufka.
Köy ekmeğimi getirdim.
Evet.
Şu biraz daha.
<laughs> Bunlar sizden değil mi?
Evet.
Ay.
Dur şu
Ekibimle birlikte yaptık.
Bu
biraz daha olsun Alişan,
Tazecik.
kapattım.
açsana şunu. Şunu açsana canım.
Açayım mı?
Şu şey biraz yumurtası sarısı biraz daha istersen
Açayım mı biraz daha?
Hı, aynen.
sizin için pişsin.
Onu kaşıkla dağıtırsan.
Tamam.
Hı.
Açık açık şu anda.
Tamam, tamam, biraz şurası pişsin.
Tamam, biraz orası pişsin. Seda bize yumurtasız yaptı.
Ben bandırmalık yaptım.
Soğansız.
Pardon, yumurtasız diyorum. Soğansız yaptı. Gülcan da soğanlı yaptı. Birazdan bunların
Hangisi?
Hadi bakalım. Heh, şimdi oldu.
tadına bakacağız.
Hı.
Biz bunların tadına bakarken sen bize bir şarkı mı söylesen ya?
Olur. Nasıl isterseniz.
Bir şarkısını söylesin Seda bize.
Hadi söyleyeyim. Tamam.
O yeni şarkıyı.
Ama bana da bırakın. <laughs>
<laughs> Hadi alalım o yeni şarkıyı.